Kaldık kıyılardan ve şu anda kıyılarda olmanın heyecanını yaşıyoruz. Bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. TURMEPA bin dokuz yüz doksan dört yılında kurucu başkanımız Sayın Rahmi Koç'un önderliğinde kurulmuş dernek olaraktan hareketlerine devam etmektedir. Amacımız yirmi bir etkinliğimiz tüm Türkiye'de.
Yakala kardeşim.
Emre merkez mi oluyor yoksa var mı yaylamız?
Şimdi arkadaşlar herkes badisini biliyor, doğru mu? Ee, sol tarafa e...
Aferin
Aferin, aferin, aferin sana patron.
Pervin Hanım.
Bir kere daha alalım, bir kere daha.
Evet, şu maskeleri gösterin.
Çocuklar şöyle gelin de çöpleri.
Evet. Evet. Özellikle gördüğünüz gibi arkadaşlar deniz.
Maskeyi bana doğru. Buraya. Bir de buraya alabilir miyim?
Evet.
Pardon, bakın.
Oltalar, elinize dikkat edin, tamam mı?
Tamam, dikkat edin. Oltalar, Bekleyin,
Oltalar var.
Bir saniye, şöyle, şöyle dur, şöyle dur bak.
bekle,
Ha.
Onlar ne? O şey o.
Abi seksene seksen var mı?
Var mı?
Bak bak. yediden Denizcilik Lisesi yanımızda. Teşekkür ediyorum.
sekiz Eylül e, temizlik günü olduğu için bugün TURMEPA ile birlikte deniz çağrısı olarak biz de deniz temizliğini Antalya'nın Konyaaltı sahilinde yapacağız. Deniz ve kara temizliği yapacağız.
Ama yani bu bugünlük değil, bütün vatandaşlarımıza duyarlı olup denizimizi ne kadar temiz tutarsak denizden o kadar daha faydalanacağız. Ee, İnşallah bugün bu temizliği de sizin sayenizde vatandaşlarımıza da duyurmak istiyoruz. Genelde denizimiz karasal atıkları e, lütfen rica ediyoruz. E, Hiçbir şekilde denize bulaşmaması için bütün herkes e, piknikte yapan, denize giren herkesin toplamasını özellikle rica ediyoruz. Denizlerimizi, Antalya'mızı ne kadar temiz tutarsak o kadar daha denizlerimizden faydalanacağız.
bin dokuz yüz seksen dört senesinden beri Antalya'da deniz ve tekne yat malzemeleri ticaretiyle uğraşıyoruz. Turmepa kıyı temizliği ve dip temizliği için yeniden kıyılardayız. Kıyıları temizleyeceğiz. Deniz dibi temizliği yapacağız. Aşağı yukarı yirmi tane dalgıç arkadaşımız e, dip temizliği yaparaktan ve Turmepa gönüllüleri, sivil toplum örgütleri, e, Deniz Ticaret Odası, Konsiyat, e, Milli Eğitim e, Müdürlüğü, Bakanlığı, Deniz Ticaret Odası, Yaşam Hastaneleri, Setur Marina, Yunus Diving Center ve Ansuder Dalış Okulu sponsorlarımız. Buradaki amacımız duyarlılık oluşturmak, vatandaşlarımızın, insanlarımızın çözüm ortak ortağı olmasını hissettirmek ve buradan topladığımız atıkları ayrıştırarak, istatistikler yaparak bunu genel merkezimize bildiriyoruz. Türkiye'nin her yerinde, tüm denizlerin kıyılarındayız. Bu heyecanlıyız. Kirliliğe, çöpe dikkat çekmek. Biliyorsunuz denizi temizlemenin en kolay yolu kirletmemeyi öğretmek. Vatandaşlarımıza, insanlarımıza bu hareketlerimizle, bu kıyı temizliğimizle, dip temizliğimizle bunu vermeyi amaçlıyoruz. Bu mesajı vermeyi amaçlıyoruz. Antalya çöpüne sahip çıktı. Bugün Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Düzlerçamı'nda, Antalya Büyükşehir Belediyesi Ekdağ Lara'da, biz Turmepa ve Deniz Temiz Derneği olarak Deniz Ticaret Odası ile beraber Konyaaltı sahilini temizleyeceğiz. Döşemealtı Kırkgöz Barajı'nı temizleyecek. Yani kısaca Antalyalı çöpüne sahip çıktı. Bu da bizi e, heyecanlandırıyor. E, Antalya'yı seviyorsak çöpümüzü çöp kutusuna atalım.
Ve her yıl düzenli olarak su altı temizliği yapıyoruz. Hatta yılda birkaç sefer yapıyoruz. Maalesef denizlerimizi, e, insanlarımız, doğamızı kirletiyoruz. Çok miktarda kirletiyoruz. Bizler elimizden geldiği kadar lokal olarak, bölgesel olarak temizleyebiliyoruz. Ama tüm Akdeniz'imizi, denizimizi temizleyemiyoruz. Bunun için sizlerden şunu rica ediyorum. Lütfen doğamıza çöpümüzü atmayalım. Her yer çöp tenekesi, doğamızı koruyalım ve doğa bize lazım. Yarınlarımıza ve çocuklarımız için.
Lütfen. Suyun altında bol miktarda pet şişe, günlük kullandığımız maskelerimiz çok fazla var. Her yerde bulabiliyoruz bunları bol miktarda. Ee, biz bunları hepsini toparladık. Hepsini toparladık ve bir kenara koyduk suyun altını çuvallar bir şekilde. Çünkü taşıması zor olduğundan. Az sonra Yunus Diving'in teknesiyle birlikte bütün e, su altında çöplerimizi toparlayıp gün yüzüne çıkaracağız inşallah. Burada lastiklerimiz var, demirlerimiz var, profiller, pet şişeler, e, alkol şişe, bira şişe bol miktarda var. Lütfen sizden tekrar tekrar rica ediyorum. E, denizimizi, doğamızı koruyalım. Antalya bizim, Antalya yarınları için, çocuklarımız için Antalya'mıza sahip çıkalım.
Denizlerimizin gururları, madalyaları. Arkadaşlar, küçük bayrak.
Benim için çok önemli ama.
Ama biz şöyle yani.